Merhabalar, konumuz iyelik ekleri. İyelik ekleri isimlere gelen eklerdir. Tabi isimler başlığı altında pek çok konumuz var. Ama biz bunlardan şu anda iyelik eklerini göreceğiz. Bir nesnenin bir kişiye ait olduğu anlamını veren eklere iyelik eki adını veriyoruz. Dolayısıyla diğer adı aitlik ekidir. Şimdi ünlü ve ünsüzle biten eklere iyelik ekini getirerek konuyu daha net anlamaya çalışalım. Ekleri daha net getirebilmek için kelimelerin başına benim, senin, onun gibi kişileri de yazdık. Şimdi yurt kelimesine iyelik eklerini getirelim. Yurt. Önce kelimemi yazıyorum. Yurt. Ne diyeceğim? Benim yurdum. Bakın T ne oldu? Dikkat edelim. T D'ye dönüştü. Tabi bu da ayrıca ses bilgisiyle ilgili bir konu. Senin ne olur? Yurdun, onun yurdu, bizim yurdumuz, sizin bak, yurdunuz, onların yurtları. Şimdi yurttan sonraki şu ekler, bunu kırmızıyla gösterelim. Yurttan sonraki şu ekler birer iyelik ekidir. Yurt, umuz, yurt, unuz, yurtları. Şu kelimeleri kök ve ekine ayırsaydık, kırmızıyla çizdiğimiz eklere iyelik eki diyecektik. Mesela yurduma, yurdum. Kimin yurdu? Benim yurdum. Birinci tekil kişi iyelik eki diyecektik. Düşünceyi yazıyorum. Düşüncem. Bakın sadece M şeklinde geldiğine dikkat edelim. Senin düşüncen, onun düşüncesi, bizim düşüncemiz, düşünceniz, düşünceniz, onların düşünceleri. Peki yazdık. Bakın dikkat edelim. Burada ise ünlüyle biten kelime ise iyelik ekleri biraz daha farklı bir şekilde geldi. Düşüncem ne? Bakın düşüncesi, düşüncemiz, düşünceniz, düşünceleri. Peki defter kelimesine getirelim. Nasıl getireceğiz? Benim defterim, senin defterin, onun defteri, bizim, bakın ne diyeceğiz? Defterimiz, sizin defteriniz, onların Defterleri. Evet. Bak buraya da yine benzer şekilde iyelik ekleri getir. Defterden sonraki eklerin ne yapıyorum? Altını çiziyorum. İşte kelimeyi kök ve ekine ayırsaydım. Buna örneğin defteriniz ne diyecektim? Defter isim kök, iniz ikinci çoğul kişi iyelik eki. Sizin defteriniz. Notumuzu söyleyelim. Aynı notu hal eklerinde de söylemiştik. İ eki iyelik eki olarak kullanılabileceği gibi belirtme hal eki ve yapım eki olarak da kullanılabilir. Örneğimize bakalım. Evi şehrin merkezinde bir dönüm arazinin içindeydi. Evi bulman çok zor oldu mu? İkisini inceleyelim. Bakın evi şehrin merkezinde bir dönüm arazinin içindeydi. Bakalım evi kelimesini inceleyelim ve şuradaki i ne ekiymiş onu görelim. Bakalım aitlik anlamı var mı? Evi. Soralım kimin evi? Onun evi şehrin merkezinde bir dönüm arazinin içindeydi. Anlamı var mı? Evet var. O halde onun evi anlamı olduğuna göre buradaki i iyelik ekidir. Yani aitlik bildirmektedir. Kök ve ekini ayıralım. Kelimenin kökü nedir? Anlamlı en küçük kelime ev. İsim kök. Mak mek eki almaz. Evi kimin evi? Onun evi. O halde onun evi anlamı olduğuna göre üçüncü tekil kişi iyelik eki diyorum. Devam edelim. Evi bulman çok zor oldu mu? İnceleyelim buradaki iye ekini. Onun evi anlamı var mı? Yani onun evi bulman çok zor oldu mu? Anlamı bakın yok. Bu anlam olmadığına göre buradaki i hal ekidir. Kelimeyi şöyle kök ve ekine ayıracaktık. En küçük anlamlı kelime ev. Mak mek eki almadığına göre isim kök. Evi aitlik anlamı katmadığına göre ve kelimenin anlamını da değiştirmediğine göre buradaki i isme gelen en çok ne gelir? Hal eki. Hangi hal eki? İ belirtme hal eki. Devam edelim. Bu yapı ne depremler ne fırtınalar gördü. Bakın burada da bir ı var. I eki. Acaba şu ek iyelik eki mi, hal eki mi, yapım eki mi? Bakalım. Şimdi kelimenin önce düşünüyoruz. Yapı kelimesinin kökü nedir? Bakın bir eylem, yapmak. Fiil kök. Peki hal eki neye gelirdi? Zaten ismini hal eki diyoruz. İsme gelir. Ama burada kelime fiil. O halde fiile gelmeyecek. Peki buradaki ı ne eki? Bakalım yapmaktan yapı. Fiilden ne yapmış? Bakın isim yapmış. Fiilden isim yapım eki. Nereden anladık? Birincisi isim olmadığına göre ismin hal eki olamayacaktır. İkincisi onun anlamı yok. Yani bu onun yapı. Onun yapı anlamı olmadığına göre ve zaten kelime fiilden bir isim yaptığına göre nedir? Yapım ekidir.
Aitlik belirtmeyen ekler iyelik ekiyle karıştırılmamalıdır. Öğrencilerin en çok yaptığı hatalardan biri, örneğin im eki, hemen işte kitabım ya da defterimdeki im ekimi değil, bakalım. Sevelim, sevilelim, dünya kimseye kalmaz. Şimdi burada da im eki görünüyor ama bunlar acaba bildiğimiz iyelik eki olan im mi? Yani defterimdeki im eki mi? Kelimeyi kök ve ekini ayırabiliriz. Eğer çok pratik bir şekilde anlayamıyorsak. Sevelim. Kelimenin kökü ne? Sevmek. Fiil kökünden geliyor. Sevmek, fiil kök dedim. Sonra ne var? Sevelim. El diye bir ek yok. Yani sevel ya da seve diye bir şey yok Türkçe'de. Ne var? Sevelim. Bakın şuradaki eli nedir? Şurada M'yi de ayırıyorum. Şuradaki istek kipidir. Bakın istek kipi. Şu da kiplere gelen bu eke ne diyoruz? Birinci tekil, bakın kişi demiyoruz. Ne diyoruz? Birinci tekil şahıs eki diyoruz. Demek ki burada im eki yok. Eli eki var. Bu da istek kipi. Bizim aradığımız ek değil. Bahçeme elma fidanları diktim. Yine im eki var bakın. Acaba buradaki im ne? Onu görelim. Önce kelimeyi doğru bir şekilde kök ve ekine ayırmamız lazım. Kelime bakın ne? Dikmek. Fiil köküne. Makmek eki bakın o yüzden bir eylem. Sonra ne var? Bakın t var. Bu geçmiş zaman. Bildiğimiz sizin dili geçmiş zaman diye bildiğiniz ek değil mi? Dili geçmiş zaman eki. Geriye kalan m ne? Yukarıdaki gibi birinci tekil şahıs. Demek ki bu im değil. Geçmiş zaman t var ve m var. İşte öğrenciyim kelimesini kök ve ekine ayıralım. Bakalım im eki bizim aradığımız ek mi? Kelimenin kökü öğren. Fiil kök. Öğrenmekten öğrenci, fiilden isim yapım eki. Bakın y kaynaştırma sesi, im birinci tekil şahıs. Şimdi buradaki im bizim ek fiil dediğimiz, yani isim kökenli kelimeleri yüklem konumuna getiren im. O halde buradaki im ek fiil olduğuna göre bizim aradığımız iyelik eki değil. Evim bu yolun sonundadır. Bakın burada da im eki var. Ama bizim aradığımız im eki mi? Bakalım. Evim. Kimin evi? Benim evim bu yolun sonundadır. O halde benim evim anlamı olduğuna göre bu nedir? İyelik ekidir. Ayıralım kelime kök ve ekini. Ev, isim kök, evim. Kimin evi? Benim evim. Birinci tekil kişi iyelik eki. Demek ki bu bizim aradığımız im eki.
Yarın okulda bu konuyu göreceğim. Bakın burada da im var. Ama bu da yine neye geliyor? Hemen şu örneklerden sonra bunu şöyle pratik olarak anlayacağız. Bir defa görmek eylem var. Ecek zaman eki var. O halde zaman ekine yani kipe ne gelir? Şahıs eki gelir. Bu şahıs eki. İyelik eki değil. Hemen anlayabilirdik. İsim tamlamasındaki tamlanan eki iyelik ekidir. Hatırlayın isim tamlamasını. Hani okulun kapısı, bahçenin alanı, evin boyası, kitabın kapağı ya da okuduklarımın anlamı, o ın ve ı eklerini hatırlayalım. İsim tamlamasıydı. İsim tamlamasındaki bir tamlayan olan ın, in, un, ün eki vardı. Bir de tamlanan olan i eki vardı bakın. Diyoruz ki tamlanan eki zaten nedir? İyelik ekidir. Tamlanan eki diyoruz ama aslında ne eki o? İyelik eki. Nasıl? Gösterelim. Bahçesi. Bakın, şunu görmesek bile, bahçesinde bir süre gezindik desek bile bu yine iyelik ekidir. Nasıl anlayacaktık bunu? Şöyle. İşte bahçe, kelimenin kökü ne? Bahçe. Anlamlı en küçük kelimeyi buldum. Bahçe diye bir kelime var Türkçe'de. Sonra ne var? Bahçesi ama iki tane ünlü yan yana gelmediği için araya Y, S, Ş, N seslerinden biri geliyor ki biz buna kaynaştırma sesi ya da yardımcı ünsüz diyebiliriz. Hangisini diyorsanız mesela ben yardımcı ünsüz dedim. Siz kaynaştırma harfi diye de not alabilirsiniz. Bahçesi kimin? Kimin? Okulun. Yani okulun. Yani neyin? Onun. Kaçıncı kişi? O. Üçüncü tekil kişi. Üçüncü tekil kişi iyelik eki. İyelik eki.